En iyi sen bilirsin. Çok güzel değil mi bugün? Eskişehir Odunpazarı Belediyesi çok güzel yeni yıl şenlikleri hazırlamışlar. Böyle her yeri ışıklandırmışlar. Işıl ışıl. Çok güzel standlar kurmuşlar arkadaşlar. Çok keyifli. Böyle giriş. Biliyorsunuz bizim memleketimiz Yunus Emre'nin diyarı. Sevelim, sevilelim. O aşk ile yaşar her Eskişehirli. Böyle çok güzel. Şahane. Bize göre tabii ki belki herkes beğenmeyebilir. Ama bizim için çok güzel bir olay. İnsanlarımız çok ılımlı, sıcak. Çok tatlılar. Herkes çok ilgili. Saygı duyuyoruz. Bir sürü emek var. Elimizden geldiği kadar katılımlarda bulunmaya çalışıyoruz. Eskişehirli olarak. Bacım yanımda, Filiz bizimleydi. Filiz'i gönderdik.
Herkese selam.
Aleykümselam. Filiz'i gönderdik. Bacımla biz şöyle bir tur atacağız. Çocuklarımız gelecekler. Böyle güzel bir eğlenceyi kaçırmak istemiyorlar. Onlarla buluşacağız.
Ege, buradan geri döneceğiz.
Çok emek vermişler. Herkes ekmek parası için buz gibi bekliyor arkadaşlar. Oo, SS'im çok yaşa. Kar küresi, kar küresi.